Evet, ihracattaki artışlarımız çok güzel, iyi bir noktaya gidiyoruz. Fakat artık ihracattaki malların yapısını da yavaş yavaş değiştirmemiz gerekiyor. Değeri daha yüksek ürünlere doğru bir giriş yapmamız lazım. E, dikkat ederseniz ihracattaki artışımıza paralel olarak ithalatta da çok ciddi artışlar var.
Bir artış var.
E, bunu Türkiye'nin artık yavaş yavaş kontrol etmeye çalışıyor.
İhracatla beraber artan, evet. Kırması gerekiyor. Diğer grafiğimizde de devam edelim aslında incelemeye ve irdelemeye. Hemen Amerikan dolarına geldik günlük bazda. Bugün Merkez Bankası yine müdahale etti, traderların söylediği gibi.
Herkes,
Cuma günü ciddi bir müdahale olmuştu. Ee, ancak bir seksen beşlere gerilemiştik Cuma günü itibariyle. Bugüne baktığımızda yine bir doksanlara yaklaşmıştı. Müdahale sonrası gevşedi ama hala bir seksen dokuz yirmi lira seviyesinde dolar.
evet,
Ne diyoruz?
dolar e, Cuma günü Merkez Bankası'nın çok büyük bir müdahalesi vardı. Ona rağmen e, bir aşağı çekilme gerçi bir ikilere kadar yaklaştı. Ondan sonra bir gerileme e, söz konusu oldu. Fakat burada dikkat etmemiz gerekli olan bir nokta var. Eğer dolarda bir doksanın altı rakamlar uzun süre devam ederse bir kırılmanın aşağı doğru olmasını beklemek lazım. Ancak Merkez Bankası o kadar çok müdahale etti ki piyasayı da sürekli olarak bu haberlerle pompalamaya başladı. Ama ona rağmen yurt içinden çok ciddi bir talep hala geliyor. Bu anlamda da doların niye ısrarla buralarda durduğunu da sorgulamak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü yaklaşık dört milyar dolarlık bir dolar satışı söz konusu. Cuma ve bugün de dahil ederseniz hepsini topladığımızda çok ciddi bir rakam bu.
Evet, geçen haftadan beri. Doğru. Doğru. Hı hı.
Burada e, çeşitli sıkıntılar mı var bilemiyoruz. Diğer yandan Avrupa Birliği'ne ilişkin olumsuz haberlerde tabii yurt içinde dolar talebini ciddi şekilde artırıyor.
Tabii tabii. Arttırıyor. Bir de İran konusu, petrol konusu var. Diğer grafiğimize de geçelim.
Kesinlikle.
iki bin on iki senesinde başladığımızda güzel haberlerle konuşmuyoruz bugün, yani bilmiyorum.
iki bin on iki inşallah iyi olacak diye <laughs> iyi olacak diye bekliyoruz.
<laughs> ee, <laughs> Avro dolar grafiğine bakacağız. bir yirmi dokuz seviyelerinde.
Evet, burada Euro'daki Avro, Euro bölgesindeki, Avrupa bölgesindeki belirsizlikler, aslında burada şunu söyleyelim.
Burası seviye. üç Ocak iki bin on bir tarih. Evet. Bu iki Ocak.
Euro'nun ilk çıkış anından itibaren bir e, grafiği görüyoruz burada.
Evet, on yılı tamamladık.
Hatta bugünlerde yapılan bir tartışma şu: acaba bir dolar eşittir bir euro olacak mı diye.
Hmm, evet, o tartışmalar var.
Ee, evet, <laughs> yani ciddi tartışmalar söz konusu. Burada kritik noktamız bir otuz civarları. Eğer bir otuzun altındaki kapanışlar olursa, şu anda yirmi dokuz otuz civarlarında diyebiliyorum, bir yirmi dokuz otuz civarlarında diyebiliyorum.
yirmi dokuzlarda, evet.
Eğer oralarda ciddi bir düşüş başlarsa artık dolarda sırasıyla bir yirmilik, bir onluk rakamları görme ihtimalimiz, evet, çok önemli bir nokta.
Rakamlara gelebiliriz. bir otuz kırk önemli seviyesi. Diğer grafiğimize de geçeceğiz. Gelişmekte olan ülkelerin C D S'leri bunlar. En yukarıdaki Macaristan'ın C D S'i oldukça ciddi. Yukarıda altı yüz. Ee, Türkiye'nin C D S'ine baktığımızda Macaristan'dan sonra görüyoruz aslında. Ee, Rusya'nın C D S'i bizden sonra ve e, Güney Afrika'nın C D S'leri aşağıda. En son Brezilya tabii ki C D S'lere baktığımızda yüz iki yüz aralığında en yüksek Macaristan. Burada tehlikeler çanları çalıyor.
Evet, Macaristan Cumhuriyeti biliyorsun ismini de değiştirdi.
Bir de I M F ile
Macaristan yaptığı I M F ile yaşanan sorunlar var, Avrupa Birliği ile yaşanan sorunlar var. Macaristan'ın ciddi şekilde şu anda sorgulanmakta olan bir ülke. Macaristan aslında biraz devre dışı bırakmak lazım. Diğer ülkelere bakmak gerekli.
Bu anlamda da on ikinci ayın evet on ikinci ayın birinden itibaren Türkiye'nin C D S'lerine baktığımızda pek bir oynamada yok.
Türkiye, Brezilya, Rusya, Güney Afrika. Evet, sakin duruyor.
Dikkat ederseniz evet risk, risk algılamasında pek bir değişme yok.
Evet. Diğerleri de aynı şekilde sanki biraz sakinlemiş.
Aslında bunu şeyle de e, Zeliha, e, dolar e, fiyatıyla da e, alakalı olarak görmek lazım.
Alakalı olabilir. Evet.
Dolardaki artışı da açıklamıyor diyebiliriz burada.
Hı hı.
Öyle değil mi? Normalde C D S'lerde de bir yükselme olması gerekir diye düşünüyorum.
Yok, hayır. Aa, işte e, çok tehlikede olan ülkeler demek ki sadece yükseliyor. Macaristan gibi. Diğer grafiğimize de bakacak olursak hemen hızlıca. Dolara karşı değer değişimini görüyoruz burada e, ve para birimleri sol tarafta avro, sterlin, Japon yeni, Polonya e, parasıyla birlikte bu şekilde ki
Aslında iki bin on bir yılında dolar karşısında en fazla değer kaybeden para birimi T R oldu.
hı hı.
Bunu bir kez daha izleyicilerimizle paylaşmakta fayda var.
Hı hı.
Son beş güne baktığımızda yüzde bir nokta otuz altılık bir değer kaybı Türk lirasının olduğunu görüyoruz. Aylık olarak daha yüksek bir rakam vardı ama şu anda görme imkanımız onu yok diye düşünüyorum.
Brezilya ve e, Brezilya'da e, görmekteyiz. Daha ciddi yüzde iki nokta kırk üç değer kazanmış dolara karşı. Yani dolar aslında diğer para birimlerine karşı değer kazanıyor gibi duruyor buradan gördüğümüz grafikten.
Evet, evet.
Diğer grafiğimize de hemen hızlıca geçersek altın önemli. Doların e, altının ons fiyatı bu. E, son grafiğimiz bu da. Burada bin beş yüz yirmileri görmüştük. E, bin beş yüz yetmişler seviyesindeyiz son.
Hatırlarsan e, daralan bir üçgenden bahsetmiştik orada.
Ocak ayı.
Hatırlıyorsun değil mi e, Zeliha?
Evet, şurası.
O, bak burada, şurada bir daralan üçgenden bahsetmiştik.
Şu noktada, evet, evet.
Burayı kırdığı noktadan itibaren dolar altında çok ciddi düşüşler olabileceğini düşündük.
Buralara geldim. Evet. bin beş yüz yirmiler.
Hala ısrarla şunu söylüyorum. E, dolarda bu rakamlar bile, altında bu rakamlar bile çok yüksek. Muhtemelen altında biraz daha gerileme olacak diyorum.
Peki İran'la batılı ülkeler karışırsa
Sebebi de şu. E, Bence o sorunların hiçbiri gündeme gelmeyecek. Göreceksiniz. Hürmüz açılacak. Yine eski hizasına herkes gelecek diye düşünüyorum. Bunlar sadece artık devletler arası bir sataşma diye bakmak lazım. Altında bin beş yüz yirmili rakamların altına geldiğimiz noktadan itibaren de bir bin dört yüzlere doğru bir gerileme olacaktır.
gerileme.
Çünkü burada altına yatırım yapan yatırımcılara şunu söylemek lazım. Altını satan kimler?
Evet.
Altını büyük yatırım fonları şu anda satıyor. Bankalar şu anda satıyor.
Evet, onu da dikkat etmek lazım.
Evet.
Evet, bir e, haberimiz daha var. Tekrar size döneceğim. Merkez Bankası müdahale ediyor dedik. Bakalım dünyadaki merkez bankaları müdahale ettikten sonra neler yaşanmış?
Merkez Bankası Amerika Birleşik Devletleri dolarının Türk lirası karşısındaki yükselişini önlemek için yakın zamandaki ilk büyük müdahalesini Cuma günü gerçekleştirdi. Cuma günü gerçekleşen müdahale öncesinde serbest piyasada bir nokta doksan bir altmış beş T L'ye kadar yükselen dolar günü bir nokta seksen sekiz seksen beş seviyesinden tamamladı. Bugünse müdahale piyasaya açılışın hemen ardından geldi ve gün içinde tekrar edildi.
Dünyadaki örnekler açısından Japonya'ya bakacak olursak, Japon yeni dolar paritesini yüz kırk yenden yüz sekiz yene kadar düşüren ve çok kısa bir sürede yaşanan yendeki aşırı yükseliş bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yıllarında Japon yenine dünyanın önde gelen merkez bankalarının müdahalesine neden olmuştu. Japonya Merkez Bankası yendeki yükselişi önlemek için iki bin bir ve iki bin iki yıllarında yedişer kez ve iki bin üç yılında on kez, iki bin dört yılında üç kez piyasalara müdahale etmek zorunda kaldı. Avrupa'nın ortak para birimi avro hayata geçmesinin ardından kısa bir yükseliş yaşasa da sonrasında hızla gerileyerek dolar karşısında sıfır nokta seksen beşe kadar düşmüştü. Bu aşamada gelen büyük çaplı müdahaleler ardı ardına tekrarlasa da paritedeki kayıplar sıfır nokta seksen iki seviyesine kadar sürdü. Özet olarak Merkez Bankası müdahalelerinin tarihi geçmişi ana trend değişmedikçe yapılan müdahalelerin çok kısa vadeli sonuçlardan başka bir getirisi olmadığı ve bazen ters etki yapabildiğini gösteriyor.
Evet, bugün dünyanın ekonomisinde aslında İran'la batılı güçleri konuşuyoruz. Çünkü oldukça önemli. Özellikle şu an Avrupa Birliği'de yaşanan durum ki bir hatırlatma da yapalım. dokuz Ocak'ta Fransa Cumhurbaşkanı ve Merkel bir araya gelecekler. Buradan bir sonuç çıkarma. Önce öyle başlayalım bakalım daha sonrasında e, İran'la ilişkilerde neler olacak?
Şubat'ın sonuna kadar buradan bir sonuç çıkacağına inanmıyorum. Net olarak bunu söyleyelim. E, Merkel ile Sarkozy'nin şimdiye kadar yapmış olduğu görüşmelerde sadece e, laf üretirdi diyelim. Avrupa Birliği'ne ilişkin net ifadelerde ne yazık ki bulunulmadı. Burada açıkça iki temel vurgu vardı. Bir, biz bu ülkelerin patronuyuz. Almanya ve Fransa.
Evet, evet,
İki, biz olmadan Avrupa Birliği'nin olma imkanı yok diye net mesajlar geldi diye düşünüyoruz. Dikkat ederseniz Zeliha, e, burada kesinlikle İngiltere'de olayın tamamen dışında kaldı.
evet.
İngiltere gibi güçlü bir devletin bu olayların dışında kalması da çok manidar diye düşünüyorum.
Peki e, siz, siz de dikkat ettiniz mi? Geçtiğimiz yaklaşık bir on beş yirmi gündür Avrupa Birliği'nden hiçbir ses seda yok. Ne Merkel'den ne Sarkozy'den arka arkaya açıklamalar yaparlardı. Şu an sessizlik hakimiyetini koruyor. Aslında biraz da Yunanistan, e, gerçi yarın konuşacağız ama Yunanistan'dan hala e, maalesef feryatlar geliyor. Grev var bugün ayrıca e, devam ediyor Yunanistan'da. Peki Avrupa Birliği'ni bir kenara koyarsak ki oradaki durum çözümlenmiş değil ama şimdi yeni bir konumuz daha var. Bebek konumuz o da İran'la A B D. Yeni dediğim geçmişi çok fazla ama yeni de sıkıntı yaratamaz mı, yarata, yaratır mı? Türkiye ne yapar? Petrol fiyatları ne olur? Dolar ne olur gibi bir sürü soru var insanların kafasında. Sonrasında aralarda bir çekişme olur mu? Savaş çıkar mı gibi bir dünya soru var. Siz nasıl görüyorsunuz o şu an İran, A B D, Avrupa Birliği üçgeni?
Yayına gelmeden önce İran'la Birleşik Devletler arasındaki şöyle geçmiş sorunlara bir baktım. Hürmüz kaç kere gündeme gelmiş diye baktım. Hürmüz'ün üç defa gündeme geldiğini gördüm. Ve üçünde de Hürmüz'le ilgili herhangi bir şey olmamış. Bu şunu göster- gösteriyor. Tarih tekerrürden ibarettir dersek eğer, Bunda da göreceksiniz Hürmüz'le ilgili uluslararası anlaşmalar neyi gerektiriyorsa İran da buna uyacaktır diye düşünüyorum. Sadece bu gerginlikten e, kazananlar veya e, satışı fırsat bilen bazı kesimler olabilir. Bunlara yatırımcıların özellikle dikkat etmesini öneriyorum. Yani şunu söylemek, net olarak söylemek gerekli. A B D ile e, İran e, arasındaki ilişkiler e, her ne kadar bu tür e, Hürmüz olayı gibi, artık Irak'la e, ilişkiler gibi bir takım sorunlar gündeme getirse de e, sonuç olarak bir şey yapılabileceğine veya yapıl, e, yapılması gerektiğine şu anda inanmıyorum ben.
Peki e, o bölgede şu an zaten mevcut bir durum var. Az önce de konuştuk, işte Suriye var, Libya var, devam ediyor. Mısır'da e, seçimler devam ediyor. Herhalde bu sene devam edecek bu gelişmeler. E, orası ısınır mı, o bölge ısınır mı? Sizin görüşünüz ne?
Yani bundan sonra Birleşik Devletler'in bu tür operasyonları askeri bir operasyon olarak yapacağına inanmıyorum. Çünkü Irak'ta yaşamış olduğu bir gerçek var.
Ki sadece savaşın maliyeti bir trilyon dolar ki onun yan maliyetlerini de söyleyemiyoruz.
Evet, savaşın maliyeti. Bir de biliyorsunuz ülke içerisindeki maliyete bakmak lazım.
Evet.
Bunu e, trilyon dolarlarla ifade ediyoruz. Dolayısıyla Birleşik Devletler bu tür askeri operasyonlardan mutlaka kaçınacaktır.
Hı hı.
Peki neler yapacaktır? İşte Arap Baharı dediğimiz bahar hareketleriyle bir şeyler yapmaya çalışacaktır Birleşik Devletler. Onun ötesinde bir şey yapma imkanı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Netice itibariyle işte görüyoruz Lübnan'da, e, Libya'da yaşanan olayları, Mısır'da yaşanan olayları, Suriye'de henüz sonuç alınamadı. Ancak Suriye'de de yakın zamanda bir sonuç alınacağına inanıyorum ben. Çünkü orada da yavaş yavaş olaylar artmaya başladı. Nitekim Arap Birliği heyetini çekme kararı sanırım bugün aldı.
Evet. Verdim konusunda.
Evet, verdi diye düşünüyorum.
Evet, öyle bir istek oldu. Hı hı.
E, bu da şunu gösteriyor, artık Suriye içinde günlerin çok sayılı olduğunu görüyoruz. Tabii Suriye ile ilgili kritik bir olayda İran'ın Suriye'ye vermiş olduğu ciddi destek var. İşte orada belki biraz ısınma olabilir diyebiliriz.
Evet. İşte biraz da yine biz bu konuları konuşmaya devam edeceğiz belli.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz hocam e, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Hemen alternatif piyasalara bakacağız. Altınla başlıyoruz. bin altı yüz on doların altında işlemlerine devam ediyor. Petrol fiyatları yüz yedi seviyelerinde. Avro dolar paritesini söylemiştik. bir yirmi dokuz seviyesinde işlemlerini sürdürüyor demiştik. Dolar Japon yeni yetmiş altı nokta doksan seviyesinde yukarı yönlü hareketini devam ettirmişti. Evet, alternatif piyasalarda rakamlar da bu şekilde. Yarın Yunanistan'ı konuşacağız. Yunanistan Eleftheros Tipos gazetesinden Manolis Kostidis yanımızda olacak. Bakalım Yunanistan'daki gelişmeler bize neler gösterecek. Herkese iyi akşamlar diliyorum ben.